Yani tüm her şey benim bu videoyu çekmemi erteleyecek şekilde hizmet ediyor. Çayım soğumuş. Her neyse, uzun bir aradan sonra hepinize, herkese selam. YouTube'da gerçekten uzun bir süredir, yani uzun süreli de videolar çekmiyorum. Instagram'da yine biraz daha aktifim. Orayı biraz daha eğlenceli, <laughs> bazen daha estetik kullanıyorum biraz kafama göre. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Atmadığım süre boyuncaki süreci kapatmak ve bir hayat güncellemesiyle alakalı bir video çekmek istedim. Biraz da belki de konuşmak istedim. Şu ana kadar hayatımda neler oldu, neler bitti, mezun oldum. Yani bu süreçte niye video atmadım? Ee, beklemediğim bir şekilde çevremden, bazen yorumlardan vesaire de neden video atmıyorsun, şu an ne yapıyorsun, vlog görmüyoruz gibi tepkiler aldım. Biraz şaşırdım ama çok da mutlu oldum. Evet, arkadaşlarım vesaire beni takip ediyor ama hani bu kadar böyle sürekli bir takipçileri olduğunu düşünmemiştim. Hani arkadaşı olduğum için ya da benim bölümümü okuyan insanlar beni takip ettiğini düşünüyordum. Çünkü biyoteknoloji bölümü az bir bölüm olduğu için ve bununla ilgili bir YouTuber var. Yani bu kız, bu bölümden mezun olacak kişi ne yapacak? Mesela ben de o bölümü okuyorsam eğer çok merak ederdim ve o kişiyi takip ederdim. Bana çay koyar mısın? Hadi görüşürüz. Şimdi video atmamamın en büyük sebeplerinden biri aslında çoğu vaktimin evde geçiyor olmasıydı. Yani klasik evdeydim. İçeriye dönüştürebileceğim bir farklı bir şeyim de yoktu. Hani öyle vloglarda atmak istemedim. Hatta bu süre boyunca kendi eski vloglarımı, videolarımı falan izledim. Hatta bazılarını gizledim. Çok gözüme battılar. Yani böyle sürekli evde olduğum için de batmış olabilir bana. Ama yani videoları izlediğimde o kadar saçma açılardan çekmişim ki o kadar böyle yani dedim ki neden böyle bir şey yaptın Sadile? Ya oradaki düşüncemi de hatırlıyorum. Şeydi mesela takip ettiğim, sevdiğim YouTuber'lar da var. Ama mesela ses kötü oluyor ya da ne bileyim görüntü mesela o an bozuk ama ben o kişiyi seviyorum. Yani o kişinin videolarını izlemeyi sevdiğim için bana batmıyor, problem etmiyorum onu, devam ediyorum. Bu mentalitede olduğum için hani zaten seven insan takip eder. Yani o videoyu izler. Hani tamam sadece çok da mükemmelliyet, işte mükemmel videolar olmasına gerek yok diyerekten biraz YouTube'a adım atmıştım. Bu, bu çok doğru bir şey ama şöyle bir şey var. İnsanlar seni tanımadan nasıl sevsinler? O yüzden neden izlemeye devam etsinler? Yani ancak çevrendekiler seni sevdiği için, arkadaşların vesaire hani bunlar e, takip eder ve o an o kameranın görüntüsünü vesaire sorun etmez ve geçer. Burada bence bir onu düşünemedim. Hani daha güzelini çekmek varken neden böyle yaptım? O yüzden birazcık da böyle bunu düzeltme çabasına girdim. Buna girince de gerçekten çekemiyorsunuz. Çünkü orası olmaz, burası olmaz. Mikrofonum yok. Mikrofon aldım. Şu an bir yeni bir tripod aldım. Tripod'dan izliyorsunuz beni. Mesela bu video da mesela aşırı iyi değildir belki. Ama yine diğer videolarıma göre daha kaliteli. Belki ileride bu videoyu gördüğümde de çok gözüme batacak. Diyeceğim ki ya Sadile ne yani falan diyeceğim ama böyle böyle yani yapacak bir şey yok. Hatta bu videoyu da bu yüzden yani gerçekten erteledim. Sonra dün bir tane video karşıma çıktı ve benim genel yapıma çok hitap eden bir videoydu. Ben o yüzden kesinlikle bunu bir yere koyacağım, izleyin. Mesela herhangi bir şeye başlayacak olduğumda onu planlamam lazım. Her aksaklığı, sorunu düşünmem lazım. O sorunda ne yapacağımı da alternatif çözümler üretmem gerekiyor ki o plan tıkırında ilerlesin. Ve ben bu yüzden bir şeye başlayacağım da bir sürü böyle planlar yaptığım için, çok komplike düşündüğüm için planlar arasında kayboluyordum ve o onu gerçekleştiremiyordum. Ya bu çok basit bir şey de olabilir, çok komplike, işte çok daha büyük bir şey de olabilir. Ben hatta bunu kaydettim. Ara ara hani kendime telkin olsun diye izleyeceğim. O videonun yorumları da çok kaliteli. Yani işte mesela akıllı kırk defa düşünene kadar deli dereyi geçer. Sonra benim çok sevdiğim bir söz vardı ve bu Oğuz Atay'ın bir kitabında geçiyormuş sanırım. Bunu da öğrenmiş oldum. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım. Her şeyi çevirebilirsiniz. Bir şey kötü yapacağım diye onu hiç yapmıyorsunuz. Ne yapacağımdan ya da hedeflerimden ya da şu an nasıl hissediyorum, ne yapıyorum. Hani bu tarz şeylerden bahsetmek çok bir özelime giriyormuş gibi hissediyorum. Bence çevremizde dinleyen kişisi çok azaldı. Böyle etkili dinleyen kişisi. Mesela bir durumu anlattığımda karşıdaki kişinin böyle tipinden böyle hani anlatmasaydım ya falan oluyorsunuz ya da çok bir şey paylaştım oluyorsunuz ya. O an o pişmanlık ya gerçekten çok kötü. Yani o yüzden böyle durumları doğru kişilerle paylaşabilmek, doğru kişilerle konuşmak çok önemli. E, mezun olduktan sonra bu işte video atmadığım süre boyunca aslında birçok duyguyu deneyimleme şansı yakaladım. Gelecek kaygısı, geç kalmışlık, bir şeyin olacağı kesinken son anda olmaması, hayal kırıklığı. Garip bir süreçti. Hala sürüyor bu süreç. Ve kitap okuyorum. İşte mesela Doğan Cüceloğlu'nun neydi? Gece var mısınmış? Mesela orada şey diyordu. Yaşam bir danstır. Amacımız değişen müzikle ahenk içinde dansın keyfini çıkarmaktır. Bunu sakın unutma. Öyle yani her zaman yaşamak, çok mutlu olmak, işte çok iyi bir işte çalışma da ne bileyim çok daha hani her zaman mutlu, huzurlu bir şey değil ki yaşamak. O anki müzik neyse ona göre dans etmek zorundayız. Bir işte fakir zengin olmaya çalışıyor. Zengin o eski huzuru arıyor. Hep böyle kendi tarafımızda olmayan taraf daha yeşil, daha iyi gözüküyor ya. Yani biraz bunun farkına varmak lazım. Bu video çok felsefik ve karışık bir video bu arada. Yani çünkü ben de öyleyim. Mezunun boşluğa çöküş, kompulsif bozukluğu falan. Her anlamda yaşamak bir anlamda daha anlam kazanıyor. O an neyse Tadını çıkarmak lazım. Bir de böyle hani bu süreçteyken de şey oluyor hani sonra hani herkesin hayatında bir şeyler varmış gibi. Instagram'dan takip ediyorsun, sosyal medyadan görüyorsun. Yani şu an sadece mezunum. Dışarıdaki herkeste bir şeyler, herkesin hayatı çok böyle çok güzelmiş gibi. Belki gerçekten de öyle olabilir. Ya sosyal medyanın bir aldatmacası da olabilir ama o şekilde gözüküyor insana. Sonra dedim ki peki ben niye kendi içime bakmıyorum? Eminim başkası da benim hayatım içinde böyle düşünüyordur. Biraz bunu düşünmeye başladım. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Dedim ya hani bu süreç, bu video atmadığım dönemde ben ne yaptım? Biraz da bunun cevabı olacak. Lisenin Güven Adı Güzel'le online bir şekilde senaryo ve yazarlık atölyesine kaydoldum. sekiz dokuz haftalık bir atölyeydi ve Güven abiyle tanıştığım için o kadar memnunum ki. Senaryoyla, setlerle alakalı, işte kısa film vesaire çok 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 güzel sohbetler gerçekleştirdik. Haftada böyle birkaç gün akşam online'da bir yedi sekiz kişiyle bir sohbet yapmak, hani bir şeyler öğrenmek, kendi hobimle alakalı, kendi ilgi alanımla ilgili bir şeyler yapmak bana çok iyi gelmişti.
Nasıl hala perde oynuyor duygusuyla filmlere biraz bakış açısı öyle ya Yeşilçam dönemi için altmışlar yetmişler. Biraz böyle ya.
Zaten Kudüs Çalışma Grubu'nda gönüllüyüm, tasarımlar yapıyorum. T üç Vakfı'nda da ben e, Sen Geleceksin bursiyeriydim iki bin yirmi dört için. iki bin yirmi beşteki yeni programa maalesef başvuramadım çünkü öğrenci değilim. Bu şekildeydi. Speaking Club'lara katılmam oldu.
Okula da gitmek istemiyorum. Çalışmak da istemiyorum. Oturduğum yerden para gelsin istiyorum. Hep gezmek.
Kendi arkadaşlarımla aramızda böyle bir espri dolayısıyla çıkmış bir şey vardı. Böyle bülbül gibi şakıyalım diye diye Şakımak Club diye böyle biz kendi aramızda bir grup kurduk.
Uh, for example, şey, buy a car. Sadile, bu konudaki istikrarına bayılıyorum. <laughs> Tebrik ediyorum seni.
Me too. <laughs>
Academic career? No. Friendship? Yes.
And boyfriend?
What?
Fall in love.
I wanna fall in love. I fall in love, but the other guy don't follow me. Don't follow me back.
Not country. Uh, and I did. We went go to the Eskişehir, Bursa, Istanbul.
I went.
I did.
I went.
I, we went.
We went.
Yes.
I didn't go. I learn. I want to learn Photoshop. Uh, I did. I learned Photoshop.
I think uh, couldn't gibi.
Photoshop.
Hani bu yapamadığın şeyler.
Yapabilirdim ama yapmadım gibi de oluyor.
I
Aynen, evet. I can't.
can't. I can't.
Yes, I want to speak uh, with British accent.
Sadile.
Yeah. What about you, Sadile?
I'm excited. Firstly, my uh, throat uh, hurts. This my agenda for twenty twenty-four.
The first one, uh, make money from uh, social media. Couldn't achieve uh, these goals, mm, but why not? Next day.
Support, I support you.
Thank you, thank you.
Support desteklemek.
I get it. Hmm, bir dakika.
Wait.
I'm not explained, that's why.
We
Do you know what it means?
special.
I have a question. Uh, have you chosen um, your agenda for twenty twenty-five?
No. I, I did not.
Haftada bir gün, her zaman düzenli olmuyor. Böyle kendi yakın arkadaşlarımız olduğu için böyle daha rahat açıldık. O ilk engeli aşmama bana çok yardımcı oldu. Ücretsiz, gönüllü bir şekilde bir e, platformun da Speaking Club'ı açıldı. A iki ve B bir seviyesinde. Cuma günleri de akşamları oraya katılıyorum. Ve gerçekten çok faydası oluyor. Çünkü oradaki konuşulacak konuya önceden bakıyorsun. Kendine böyle cümle kurmaya çalışıyorsun. Hani o çabaya girmek bile güzel. iki bin yirmi beşe böyle girmeden Adobe programlarında olsun, İngilizce'de, ALES'te, diğer farklı ilgi alanlarımda böyle son böyle bir viraj atmak beni de iyi hissettirdi. Yani dediğim gibi böyleydi. Farklı başka paylaşabileceğim sizinle pek bir şey yok. Bu anlattıklarımla ilgili ne bileyim sorularınız olursa ya da bu video nasıldı bilmiyorum. Neyden nasıl, ne kadar bahsetmeliyim E, pek bilemedim. Yorum atarsanız çok e, sevinirim gerçekten. Diğer videolarda görüşürüz.